Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu için yapay zeka programımı güncelledim. Ee, bu programla maç sonucu ve doğru skor tahmini yapıyoruz. Aynı zamanda da alt üst için, e, bir istatistik programı var. Kısaca bunları tanıtacağım. Geçen seneki programı sadece, e, verilerini güncelledim. Hemen bakıyoruz. Bildiğiniz gibi iki adet modelim vardı yapay zekada. Bunlardan bir tanesi klasik model, bir tanesi, e, yeni modeldi. Bunları Python'la, e, yapay zeka ile eğitip bir program hazırladım. Şimdi onları size tanıtacağım. Öncelikle klasik modelden başlayalım. Gördüğünüz dosyalar her lig için, e, eğitilmiş, ayrı ayrı eğitilmiş modeller. Hatta bazı liglerde en az üç modelde eğitildi. Türkiye Ligi'nde de dört model kullandık. Şöyle bir Excel dosyası var. Öncelikle Excel dosyasını açıyoruz. Bu Excel dosyasında iki adet makro çalışıyor. Bir tanesi veri güncelleme için, diğeri de istatistik çıkarması için makro kod çalışıyor. Bunu çalıştırmak için, daha doğrusu verileri indirebilmek için, e, V P N kullanmanız gerekiyor. Ancak V P N masa üstünüze indirilmiş bir V P N olması gerekiyor. Ben Bright V P N'i kullanıyorum. E, bununla I P'nizi farklı bir ülkeden seçerek verileri indirebilirsiniz. Maalesef veri çektiğimiz site Türkiye'de yasak. Ee, her şeyin yasaklandığı gibi bu veri sitesi de yasaklandı. Herhangi bir şey yok aslında. Ee, verilerin çekildiği bir site. Veriler şuradaki T bir sayfasında güncelleniyor. Burada son haftanın maçlarını görebilirsiniz güncelleme yaptıktan sonra. Bu sayfaya da fikstür, yani o hafta oynanacak maçlar geliyor. İki defa fikstür güncelleniyor haftada. Biri cuma, diğeri salı günü. Cuma günü güncellenen maçta, e, ha-, fikstürde cuma, cumartesi, pazar, pazartesi maçları oluyor. Salı günü güncellenende ise salı ile cuma arasındaki maçlar oluyor.
Bu hafta milli takım haftası, maçların haftası olduğu için maç sayımız az. Yine güncellemeyle başlayalım. Dediğim gibi önce V P N'i yurt dışı I P'ye yönlendiriyoruz. Sonra veri güncelle dediğimizde şu şekilde veri dosyası indirildi, fixture dosyası indirildi diye uyarı alacaksınız. Bundan sonra Excel fixture'ü buraya atacak. Gördüğünüz gibi bugün ayın altısı, altısı, beşi ve yedisinin maçlarını, hatta pazartesi bir maç var, sekizin maçlarını buraya attı. Burasını da güncelledi. Son oynanan maç üç dokuzdaymış. Burayı da az önce yirmi beş sekizdi. Burasını üç dokuz olarak güncelledi. Bu maçların istatistiğini çıkar dediğimizde kısa bir süre içinde istatistiği şuraya çıkaracak. Bu istatistikte neler var? Bizim yapay zekanın girdileri var. Yani aralarındaki son üç maçın durumu, galibiyet, beraberlik, mağlubiyet durumu. Ev sahibi takımın son yedi maçındaki galibiyet, e, beraberlik, mağlubiyet durumu, deplasman takımının aynı şekilde iddaa oranları, bunların bakın çıkarttı. Şöyle istatistiği çıkarttı. Mesela ilk maça öylesine bir göz atalım. Bolton, e, Wimbledon maçı. Bolton için kendi evindeki son yedi maçında üç galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet almış. Deplasman takımı Wimbledon'ın son yedi maçında deplasmanda iki galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyeti var. Yine ev sahibi takımın ilk yarı maçları. Bunun, bu istatistikleri burada çıkarıyor. Kendi aralarında son üç maçta son üç maçı bulamamış, son iki maçı bulmuş. İkisi de berabere bitmiş. Bu anlama geliyor arkadaşlar. Buna benzer birçok istatistiği topluyor. Şu sonra da bunların yapay zekanın anlayacağı dile çeviriyor. Yani bunlar normalleştirme diyoruz. Sayıları sıfır ile bir arasında bir noktaya dönüştürüyor. Normalleştirerek yapay zekanın anlayacağı dile çeviriyor. Buradaki işimiz bu kadar. Bu makroyu kaydedip kapatıyoruz. Klasik model için bu işlemi yaptık. Yeni modelde yine aynı şekilde bu kez bu makroyu çalıştırıyoruz. Yine güncelle dediğimizde Maçları güncelledi, fikstürü getirdi. Bakın bazen bunu yapıyor arkadaşlar. Şu anda son maça baktık yirmi sıfır sekiz. Ancak az önce üç altı, üç dokuzu güncellemişti. Bunu bir kez daha yapmanızda fayda var. Buradaki eksikliği düzelteceğim. Bir kez daha veri güncelle diyerek oradaki o kod çalışmıyor. Ee, en kısa sürede bunu güncellerim. Buna dikkat edin. T bir sayfasına tekrar gelelim. Bakın güncelledi son maçları. Böyle hata yapabiliyor. Tekrar istatistik çıkar diyoruz. Yine çok kısa bir süre içinde buradaki yaklaşık elli maçın istatistiğini bize çıkaracak. Bunda farklı noktalar var. O yüzden iki model birebir aynı değil. Burada üç maça bakıyorum. Yine istatistikleri çıkardı. Bakın ev sahibi takımın son üç maçına bakıyor ki bir üç deplasman takımın son üç maçına bakıyor. O yüzden aynı veriler değil. Bunları klasik modelde kullanamıyorum. Yine kaydediyoruz ve kapatıyorum. Bundan sonra doğru skor için benzer bir Excel var. Bu kez doğru skorun veri güncellemesini yapıyorum. Fikstürü indiriyor. Yine bakalım T bir sayfasında güncel mi? Bakın yine aynı şeyi yaptı. Bunda da ikinci kez veri güncelleye tıklayın, düzelecektir. Evet, burayı düzeltti. üç dokuz maçları da gelmesi gerekiyordu. Bazı lig maçları olmayabilir burada. Tekrar üçüncü kez güncelleye bastım. Gelmedi çünkü o maçlar muhtemelen burada yok. O yüzden gelmeyebilir. Sorun değil. Yine de güncel bir fikstür var. Ee, ve maçlar güncellendi. İstatistik çıkar diyorum.
Doğru skor için. Burada artık son yedi maçın ortalama golünü gibi burada da farklı girdilerimiz var. Her yapay zeka modelinin ayrı girdileri var. Ayrı girdilerde eğitiliyor çünkü. O yüzden bunu da yapmak zorundayız. Yine kısa bir süre alacaktır. Bunu hazırlıyor. Sonra bu üçü için aynı modeli kullanacağız. Ee, bir tane modelle bu üç skoru da yan yana size getirecek. elli maç var demiştik yaklaşık. elli maç burada yaklaşık elli saniye sürüyor arkadaşlar. Bir dakikanın altında. Yani her bir maçı bir saniyede istatistiğini çıkartıyor. O yüzden elli saniye sürebilir. Bunu da çıkarttıktan sonra yine kaydedeceğiz ve e, alt üst programını göstereyim. Orada da bu kez yapay zeka kullanmıyoruz. Sadece istatistik bilgisini kullanacağız. Biraz daha uzun sürdü. Bu bilgisayarınızın işlemci gücüne de bağlı tabii ki. Hazırlıyor şu anda. Şurada yanıt vermiyor yazabilir. Buna takılmayın. Bu o anda işlem yaptığı için yanıt vermiyor şeklinde yazar. İşlem bittikten sonra tekrardan yanıt veriyor'ya döner. Böyle donmuş gibi görünebilir. Çünkü burada program çoklu döngülere giriyor. Çok fazla döngüyle bu hesaplamaları yapıyor. Ee, çok fazla filtre uyguluyor. Yazılan kodda o şekilde olduğu için işlemciyi son derece bu noktada kullanıyor. Yüksek RAM'li bilgisayarlarda daha kolay işlem yapılır. Tahminim bitmek üzere. Son maçları da şu anda hazırlıyordur. Evet. Şu anda bitiyor.
Evet, e, buradaki istatistikleri de çıkarttı. Bunu da yine kaydediyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi altı üste bakalım. Bu, e, bu arada şurası arkadaşlar. Alt üstte de bakalım. Alt üst programı da alt üst yazan Excel'i açıyoruz. Şunları silebilirsiniz arkadaşlar. Ee, her seferinde temizleyin. Burada maç kalmasın. Evet. Veri güncelle diyelim. Veriler indirildi. Yine fikstür dosyası indirildi. Bakalım veriler güncellenmiş mi? Burada da güncellenmiş. İstatistik çıkart dediğimizde burada da alt üst için, yani atılan gollerin istatistiğini çıkartıyor. Burada bir yapay zeka yok. Ee, bakın ilk sütun birinci yarı sıfır beş üst, sıfır beş alt. Buradaki şu ana kadar oynanan maçların alt üstlerini e, çıkartıyor her iki takımın için. Birinci yarı bir buçuk üst alt, birinci yarı iki buçuk üst alt, maç sonucu sıfır beş üst alt, bir buçuk üst alt, iki buçuk üst, üç buçuk üst alt, dört buçuk şeklinde devam ediyor ve karşılıklı gol var yoku da yine buradaki istatistik bize veriyor. Burada tabii ki çıksın ve yorumlamasını yapalım. Ne şekilde çalışacağımızı. Yine bu da biraz daha uzun sürebilir öncekilere göre. Çünkü çok daha fazla veriyle burada işlem yapılıyor. Bu haftaki maçların altısında ki maçlar için altı yedi bu şekilde devam ediyor. Şunu kapatayım. Size göndereceğim dosya bu şekilde olacak arkadaşlar. Ee, videonun altında bu, bu dosyayı bulabileceksiniz. Ve nasıl yükleneceğini, nasıl elde edileceğini daha sonra göstereceğim zaten. Şu anda yeni modeli yaptık. Klasik modeli yaptık. Klasik yeni, bu da Python programı. Yani biz bunu çalıştıracağız.
Doğru skor ve şu anda çalıştırdığımız alt üst programı ve getirdi zaten. İşlem tamamlandı dediğinde tamam dediğiniz anda bunları renklendirerek size sunacaktır. Yine Bolton, Bolton Wimbledon maçına bakalım. Bu maçlarda iki takım için istatistiğe göre sıfır beş üst bitme olasılığı yüzde altmış üç. Alt yüzde otuz sekiz tabi ona karşılık. Alt bitme bir buçuk üst yüzde seksen bir. iki buçuk alt bitme yüzde yüz. Yani burada muhtemelen oran düşüktür ama çok fazla maç seçerek bu şekilde de yakalayabilirsiniz. bir buçuk üst bitme yüzde yetmiş beş. Alt iki buçuk alt üste baktığımızda alt bitme olasılığı daha yüksek yüzde altmış üç. Bu maça iki buçuk alt üst oynadığınızda e, bence rahatlıkla alt oynanabilir. altmış üç oran var. yüzde altmış üç. Yine karşılıklı gol var yoka baktığımızda yüzde altmış beş var, yüzde otuz beş yok şeklinde. Bu şekilde şunu da yapabilirsiniz. Mesela burada bir sürü elli maç var. Bunlardan en yükseğini seçebilirsiniz. E, sıfır özellikle yüksek oran olması için e, sıfır beş altta en yükseğini seçebilirsiniz oynamak için mesela arkadaşlar. yüzde elli yedi. Hala çok bir olasılık yok ama şu üç maçta ilk yarıda gol olmama durumu olma ihtimali yüksek. Boston gibi bu maçları bu şekilde seçebilirsiniz filtre yaparak. Ya da bir buçuk üst mesela. Yüksek oranlı yine burada yüzde elli yedi var. İlk yarıdan yüzde elli yedi bir buçuk üst bitme durumu olabilirmiş bu maçta. iki buçuk ya da iki buçuk üst için en yüksek oran yetmiş beş, yetmiş üç, yetmiş bir. Mesela bu üç maçta iki buçuk üst bitme ihtimali çok yüksek. Buradan yararlanabilirsiniz. Bu istatistiği de dediğim gibi kendi bilgisayarınızda bir Excel vasıtasıyla makroları çalıştırarak elde edebilirsiniz. Ee, bunda dediğim gibi bir yapay zeka yok. Tamamen istatistik verilerle elde edilen bir program. Kapatıyorum. Şimdi yapay zekanın nasıl çalıştırılacağını göstereceğim. Bir tane Chrome Colab'ı Colab açıyoruz arkadaşlar. Google'a Colab yazın. Google Colab'ı açın.
Şuradan Open Colab diyebilirsiniz. Google hesabınızda buraya giriş sağlayacaksınız. Şu dosya kısmına tıklayın. Bu arada bu bağlanır. Eğer şifreni da ben daha önce girdiğim için şifre sormuyor. Ancak ilk girişte şifre soracaktır. Şöyle bir ekran açılıyor. Biz buraya taşımamız gerekiyor arkadaşlar. Şuradaki yapay zeka dosyalarını. Yani burada ne var? Şunun, bakın videoyu durdurarak burada bakabilirsiniz. Şurada eğitim modeli bu. Yeni modelin modeli bu. Burada da az önce Excel'inin çıkarttığımız bu ikisini alıyoruz ve buraya taşıyoruz. Tamam deyin. Şöyle yüklenecektir. Bir sonraki klasik model. Klasik modelde çok fazla var. Şuradan itibaren tamamını seçip aşağı kadar. Burada yine bu Excel var. Bunları yüklüyoruz arkadaşlar. Nereye yüklüyoruz? Şuradaki bir saniye. Yine buradaki boşta yetmiş altı adet dosya. Geldik. Yeni klasikteki asıl programımızı yine aynı noktaya taşıyoruz. Taşıdık. Ne kaldı? Doğru skor kaldı. Doğru skorda da yine skor tahmin Excel'ini ve en üstteki modeli. Bu ikisini seçiyoruz. Taşıyoruz. Şu yüklemeler tamamlandıktan sonra bunları da yüklesin. Şu Python dosyasını yeni klasik skor yazan, yani burada üç dosyayı birleştirdim. Üçünü birden çalıştıracak olan dosya var. Çift tıkladığımızda şuraya açılır. Kontrol üzerine şuraya boşluğa tıklayın. Kontrol A ile tamamını seçin. Copy deyin. Şuradaki kod yazan yere gelip Kontrol V ile yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra tek yapmamız gereken şuraya çalıştırmak oluyor. Program çalışmaya başlıyor.
Bakın çalışıyor çalışıyor. En sonunda zaten otomatik olarak kendisi dosyayı oluşturacaktır. Bakın şu klasik yeni skor yazan dosya bizim Excel'imiz, yani sonuç Excel'imiz. Şunu alıyoruz, indir diyebilirsiniz. İndirdikten sonra dosyalara gidin ve bu dosyayı açın. Size az önceki fikstürdeki maçların şöyle bir Excel oluşturuyor. Şunu şöyle açabilirsiniz. Şuraya bir filtre atabilirsiniz. Şunların gelmemesini çok önemsemeyin. E, burayı da iki haneye şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok da aslında önemli değil ama yine de e, bankoların ne kadar yakın, ne kadar uzak olduğunu buradan seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yine Bolton maçından örnek vereyim. Burada klasik model X iki olarak, yeni model Banko bir olarak seçmiş. X iki Banko X'e çok yakın, sıfır elli iki. E, skor tahmini de bir bir bu maç için. Yani bu maçı oynadığınızda sanki bir x oynamak mantıklı gibi görünüyor. E, bir birde bir skor tahmini var. Yeni modelde Banko bir demiş. Bu da Banko X'e yakın bir X iki demiş. Çünkü sıfır beş Banko X'tir. Aynı şurada olduğu gibi. Bu da bir birlik bir skor var mesela. Bu şekilde Excel dosyasını size çıkartır. Buradan istediğiniz oyunları oynayabilirsiniz. Kendi mantığınızla da bunları birleştirerek oynayabilirsiniz. iki bin yirmi beş yirmi altı yılı Excel, e, yapay zeka tahmini bu şekilde. Herkese bol şans diliyorum.